Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz hepiniz. Bugün İzlanda'nın en iğrenç yolundan seyahat edeceğiz. Ve haritadan şöyle size göstereyim nasıl bir yolculukta bulunacağız. Güzergah şurası. Görmüş olduğunuz gibi böyle çirkin, pis bir yolumuz var. Hemen size tırımızı gösterelim. Yorumlarda istek olarak gelmişti bu. Mercedes Actros kullanıyoruz bu oyun. Şöyle janjanlı bir şey yaptım. Herhalde hoşunuza gider diye düşünüyorum. Bu arada hazır videoya girmeden hemen beğenileri sallarsanız çok memnun olurum. Ufaktan şöyle tepe lambalarımızı da açalım. Cayır cayır yanıyor zaten tırımız, bir görelim. Bence gayet hoş oldu görüntüsü. Abi zaten Mercedes yani, ne yapsan hoş olacak yani o görüntü. Şöyle dörtlülerimize vesairelerimize bir kontrol edelim. Tırımız ateş ediyor zaten. Şimdi içeriye bir geçelim. Ve yavaş yavaş şu yolun çirkinliğini size son bir kez göstereyim. Az sonra başımıza neler gelecek hep birlikte zaten göreceğiz. Motoru da çalıştıralım ufaktan. Oh. Oy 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 oy. Umuyorum keyifler yerindedir hepinizin. Ufaktan videolarda bir görüntülenme sayısında hareketlilik var. Teşekkür ediyorum izleyen herkese. Ama yetmez. Şimdiden söyleyeyim. Eğer videoları böyle ilgi duyacağını düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa paylaşın. Onlar da gelsinler, kanala abone olsunlar. Malum biz ne kadar fazla sayımız artarsa o kadar eğlenceli bir kitle oluşacak burada. Onu da unutmayalım deyip yolumuza girmiş olduk. Abi yol zaten tek şerit gibi duruyor. Yani ben trafiği artırmama rağmen şu an araç yok burada. Muhtemelen araç trafiğine kapalı bir nokta burası. Zaten abi şu görüntüye baksanıza. Burası nasıl bir yer oğlum? Abi İzlanda'nın maşallahı varmış ya gerçekten. Yani bu kadarını ummuyordum ya ben. Bu arada size şöyle tırımızın içini bir göstereyim. Çok güzel duruyor ya. Çok yakışıklı bir tır oldu yani Actros. Oo, zaten yolun neden trafiğe kapalı olduğu ortaya çıktı şu an. Ben aşağı yukarı böyle bir şey olabileceğini tahmin ediyordum ama bu kadarını da ummamıştım. Umduğumdan da beter çıktı zaten. Oh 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 oh. Yine hoplaya zıplaya bir yolculukta bulunacağız.
Oo. Fazla gaza dokunmasak iyi olacak bu yolda ya. Hele şöyle biraz dışarıyı izleyelim. Abi ama manzara mükemmel ya. Yani gerçekten insan istiyor ki şuralarda harbiden tırla seyahat etsin. Şöyle çekeceksin abi kenara. Alacaksın eline bir bardak çayını. Hoş burada bir bardak çayı eline alsan ağzına götürmeden donar zaten ama olsun, yapacak bir şey yok. Mesele eline almak onu. Burada şimdi bir uyarı vermişler. Ne uyarısı bu, bir bakalım. Oğlum bu ne lan? Buradan geçiyor mu bu tır ya? Oo, sudan geçtik be. Yol çökmüş. Vay arkadaş, ilk defa böyle bir şey görüyorum ha ETS 2'de. Bildiğin yol çökmüş ha suya. Ama gördüğünüz gibi Actros'umuz sallana sallana geçti orayı. Endamı yeter ya, şunun güzelliğe bak. Çok iyi, çok iyi. Şimdi biraz daha döne döne gideceğiz az sonra. Şöyle bir bakalım. Hafif bir dış kamerayı kullanalım ya şu videoda şöyle. Doya doya. Zaten yol malum. Yavaş yavaş gideceğiz tıngır tıngır. O yüzden oo, biraz bağırmaya başladı. Aman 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 ha, yola bak. Vallahi zor oluyor abi dışarıdan oynaması böyle ya. Bir de dışarıdan oynayınca bu kadar tamam. Tırın dışarısını görmek çok önemli falan da. Ya çok fazla ayrıntıyı kaçırıyorsun abi. Bak şimdi manzarayı izleyemiyorsun mesela. Şu havaya bak. Şu hava durumunun güzelliğine bak. Ne bileyim etrafı göreceksin yolda. Onları göremiyorsun. Gerçi tırı dışarıdan izlemesi de çok keyifli ya böyle. Abi zaten haritanın bu kısmını gösterdim size. Açıp burada kesinlikle bir tır kullanın yani. Hele hele geçtiğimiz videoya yani sabah attığım videoya bir girip hepsini izleyin. Yani açıkça söyleyeyim, o videoyu ileri falan sardırmayın. Oturun 30 dakikanızı verin izleyin yani. Öyle bir rally videosu yok yani. Tır nasıl kullanılır ETS 2'de? Bir nevi ders niteliğinde video oldu. Açıkçası bu kadar iyi tır kullandığımı bilmiyordum ETS 2'de yani. Yola bak arkadaş. Oy oy oy, aşağıya bak aşağıya. Şu güzelliğe bakın yolun.
Aman aman aman. Bir de şimdi ben hiç alışık değilim böyle dışarıdan oynamaya. Her an böyle bir aşağı yuvarlanma tehlikesi var. Oy oy oy. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Gacır gucur ediyor tır. Oo, çok güzel ama lan yol. Vallahi billahi. <laughs> Abi şu yola bakın ya. Gözünü seveyim, sudan geçiyoruz ya bildiğin. Oğlum lan baksanıza, araba suya gömülmüş burada ya. Dur bakalım şuna bir el edelim ya. Başkan yardım lazım mı ya? Oğlum adam zaten, adamın perti çıkmış aga. Adamı vurmuş zaten hayat. Bir de biz burada lafa tutuyor. Adam yemiş gitmiş arabayı ya, baksana. Yazık ya. Herifin altında bizdeki gibi bir Actros yok ki. Şuna bak mübarek. Gemi gibi gidiyor bizimki. Ama su muhak getire zaten abi. Canavar gibi tır. Şu Actros isteyen arkadaşları yorumlarda bekliyorum. Umarım beğenirsiniz videoyu. Tırı sizin için özene bezene yaptım yani. Bayağı bir vakit geçirdim. O ufaktan zorlanmaya başladı bizimki. Oh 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 oh. İnim inim inliyor. Vallahi billahi inim inim inliyor ya. Şöyle bir dışarıya alalım yine. Işıklarımızı açalım hafiften. Abi şu yolun güzelliğe bakın ya. Aşağıdan çay akıyor. Bizim kanalın aboneleri zaten şöyle bir şeye hazır olsun. Abi motoru durdurdum kazayla ya. İyi iyi durmadı vallahi, gidiyor. Bizim kanalın aboneleri şöyle bir şeye hazır olsun. Ben böyle su kenarlarını, dere kenarlarını çok seviyorum yani. Her videoda özellikle araştırıyorum. Nasıl bir güzergahtan gideceğiz? Göl var mı, dere var mı? Öteki türlü beni boğuyor çünkü yol ya. Bak şimdi görüyorsun şu suyu, biraz gözün gönlün açılıyor. Zaten sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Lan akşam oyun oynarken bari güzel bir şey görelim. Alın size manzara budur abi. Bu arada bu dorse burada kalır ha. Ey mübarek be, nasıl kurtardı. Abi aşağısı full uçurum ya. Yani çok sıkıntılı bir yolmuş ya.
Evet ya, gerçekten hayal ettiğim yollar yani. Nereye takıldı la bu? Ha gayret. Şimdi şuradan şöyle alırsak kurtarırız ya. Evet abi, yola girdik geri. Aa, yolun da maşallahı var yani, gözünü seveyim ya. Bu yolda zaten nasıl kullanacaksın ya? Ya sizin için zorluyorum sırf. Hani şu yolda tırın gidişini vesairesini görün abi. Bence baya baya hoş oluyor ya. Dışarıdan oynaması benim için çok zor ama görüntü açısından baya bir görsel şölen yaratıyormuş yani. Onu da fark ettim oynarken. Ama şimdi videoların sonuna da demeyin yani yorumlarda. Abi bundan sonra full dışarıdan oyna. Ben çok da haz etmiyorum yani böyle. Tamam, görüntü çok güzel de tırın içinden kullanınca asıl simülasyon oynadığını anlıyorum. Baksana abi nasıl sallanıyor mübarek ya. Ya zaten az sonra çaya gireceğiz yani muhtemelen. Ah, şöyle biraz içeri alalım ya. Gözünü seveyim. Oo, mükemmel. Felaket kayıyor yalnız yol ha. Burada öyle gaza gelip baya baya gaza asılmayın benim şu an yaptığım gibi. Vallahi başınıza ne geldiğini anlamazsınız ha. Abi şu doğaya bakar mısın ya? Şimdi biz niye tır videosu çekiyoruz? Niye ETS 2 oynuyoruz? Abi kafanda çünkü senin hayalini kurduğun bir şey var. Ne var? Böyle huzurlu huzurlu gezeyim ben edeyim. Stres atayım değil mi? Gerçeği ne abi bunun? 3. köprü trafiğinde sürünüyorsun tırla. O yüzden abi oyun güzel ya. Yani nimet yani şu oyunu oynamak. Bu odayı ne yapıyor ya? Ne diyorsun dayı? Bir şey gösteriyor yolda. O mayın falan mı var la yolda, ne var? Dayı bir şeyler demeye çalışıyor da. Neyse, selam selam. Aleyküm selam, hadi görüşürüz. Buradan bir de işaret koymuşlar. Ne koymuşlar? Obri adar AR diyor. Yol çökmüş. Ayağını denk al diyor herhalde. Evet abi, yol yine çökük. Oğlum bu nasıl bir yolmuş ya? Aa, burası biraz sıkıntı çıkarabilir sanki bize ya.
Oğlum bildiğin suya girdi lan tır galiba. Oo vallahi billahi ya. Dur bak şimdi ne yapacağım, dur. Vallahi suyun altından yanıyor farlar ha. Vay arkadaş. Oy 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 oy. Çok tatlı. Bize de bu yakışırdı yani. Geçtik oradan. Haydi bakalım yola devam. Çok da fazla bir ızdırabımız kalmamıştır diye düşünüyorum ya. Ey yavrum ey, Mercedes'e bak be. Nasıl gidiyor bak, tıngır tıngır. Aslında şu aşağı insek mesela. Dur bakayım iniyor mu lan? Oğlum buradan iner aşağı inmesine de yukarı çıkamayız geri ya muhtemelen. Vallahi yemedi beyler. Şu güzelim tırı oraya sokmak istemedim açıkçası ya. Ben bunu şimdi garajın birine sallarım. Kullanırım çünkü ben bunu. Bayağı tatlı oldu yani dorsesiyle falan. Hoşuma gitti benim. Aman aman abi çok fazla dönüyormuşuz ya. İşte abi dışarıdan oynamanın bazı dezavantajları bunlar. Önünü görmüyorsun. Ha bunun da ayrı bir güzelliği var yani şimdi. Yok değil abi, şunun güzelliğe bak. Tırı izliyorsun yani de. Ama abi yol çok zevkliymiş ya. Ben bayağı beğendim yani. Ha, gönül isterdi şimdi şurada bir müzik açıp gidelim de yani telif melife uğraşılacak iş değil ya. Yola bir şey devrilmiş taş. Oradan hoplamadan şöyle bir geçelim biz. Neme lazım. Yine göle gireceğiz. O Allah'ın emri. Ha gayret. Yaparsın sen bu işi. Neyse Allah'tan tır güçlü ya. Yoksa burada biz bayağı inim inim inlerdik 300 beygir falan bir tırla gelsek. Asalete bak yolun ya. Oo, rampayı çıkarken bu da inlemeye başladı ufaktan.
Belliydi bir halt yiyeceği burada ya. Baya baya kayaya oturmuşuz yani. Oo, teker havalanmış be aga. Evet, Mercedes nasıl şaha kaldırılır? Güzel bir uygulamalı örneği oldu bu videoda. Ulan tekerin bir tanesi yere değse alacağız götüreceğiz de yemiyor. Ha, ufaktan yiyor gibi, hadi bakalım. Hadi hadi, alacaksın alacaksın. Yokla yerinden oynamıyor bu ya. Vicdansız. Şu sağ, sol tarafı bir değdirsek yere. Hadi be kardeşim. Hiç mi vicdanın yok senin? Çok da bir etkisi olacağını zannetmiyorum tabi de. Yemedi. Burada kaldık böyle. Heh. Hadi lan. Hadi. Hadi. Al az daha. Ufak ufak bir dönüş var. Bayağı bir ufak. Yok yani, ızdırap çekiyoruz kardeşim ya. Vallahi ne gerek var değil mi beyler? Alak şöyle koyalım şöyle yola ya. Gözünü seveyim ya. Izdırap çekmeye mi giriyoruz biz oyuna ya? Evet, şöyle bir bakalım yolumuza da. Oy oy oy. Arkadaki manzaranın güzelliğe baksana abi. Ben boşuna sizlere böyle manzaralı yollar aramıyorum yani. Ya ETS 2'de o kadar güzel yollar var ki böyle antin guntin kimsenin oynamadığı etmediği. Asıl oralara gideceksin, oynayacaksın ki oyundan keyif alacaksın abi. Her videoda çünkü kimi açsan aynı yollar. Yani ne gerek var abi? Adamlar sana dünyayı sunmuşlar ya burada. Hiç gerek yok yani. Açacağım müziğini. Yavaş yavaş arkadan böyle güzel bir göl kenarı yol bulacaksın. Yapacaksın tırını kafana göre. Basacaksın gideceksin abi. Ne gerek var yani? Ne gerek var? Taşlı maçlı da her yola ha.
Oo, burası bayağı taşlık bir yermiş ya. Ama abi İzlanda'nın herhalde karsız yerleri de bayağı iyi ya böyle. Ben bütün haritayı tavaf edeceğim zaten yakın zamanda. Ama ne güzel tır oldu ya. Harbiden sen nasıl güzel bir tır oldun ya. Aşağısı da çok tatlı bir uçurum. Oo, ileride tünel falan mı var la? Değişik bir işaret var ha. Ne işareti acaba öyle? Evet, bütün Mercedesçiler videoyu bir beğenin. Ben de anlayayım bakalım kaç tane Mercedes hayranı var. Ona göre bir ağırlık verebiliriz yani videolarda. Ben de severim çünkü Mercedes, yani sevmiyor değilim. Ben de Mercedes'e karşı boş değilim. Ama tabii daha çok sevdiğim bir iki tane tır var. Ama şöyle Mercedes'i gözümde geçecek kim var abi? Bir DAF var ya. Şu ahşap mahşap detayı. Sadece DAF yarışır ya gözümde benim Mercedes'le. Ötesi yani yalan. Öyle Volvo Scania falan değil. Ben öyle Volvo'cu Scania'cı değilim abi. Benim kafa trucker kafası yani. Tır kullanıyorsak sıkıntı yok bize. Oy, şuranın güzelliğine bakın ya. Düşünsenize abi, akşam 8.30 olmuş. Sen buradan böyle yavaş yavaş iniyorsun tırla. Huzur bu abi. Daha ötesine gerek yok yani. Mercedes yavaş kardeşim ya. Bunu da vur dedim mi öldürüyor ya. Motor da motor ya. 520 beygir şu an bunun motoru. Öyle bir beygir gücü var yani. Taşın toprağın sesine bak. Direksiyon durmuyor yerinde ha. Oğlum biz nasıl bir yere geldik lan? Aşağıya ooo, çok güzel. Aşağısı mükemmel. Gerçekten şey oldu yani, ölüm yolu oldu burası. Oo, daha buradan döneceğiz biz. Bir de tünel var orada. Tünelin işaretiymiş o. Abi o tünel de inşallah açıktır ha. Kayayı yontup bıraktılarsa ayvayı yeriz çünkü. Kıllanıyorum az önce gördüğüm yerlerden sonra. Ufaktan açalım şöyle farları marları. Hava bir anda çöktü çünkü. Ama bize vız gelir tırıs gider ya. Şunun güzelliğe bak. Bildiğin dağın gölgesi abi ha. Ondan kapkara ortalık. Şimdi abi, şu manzarada ben kusura bakmayın da bir duracağım şöyle. Alacağım videomu. Şimdi devam abi yola. Şu manzara bırakılır mı ya öyle?
Çok korkuyorum ya buradan direkt aşağı uçacağız diye. O potansiyel var çünkü bende yani. Şimdiye kadar iyi getirdik ama ya. Bir iki takılma oldu ufak ama. O kadarı da artık olsun yani. Geldiğimiz yol yol değil ki be abi. İnsan yolu değil yani. Şöyle bir aynı şeyi götürdük. Oo. İyi neyse, tır sığıyormuş ya. Bu da benden size <laughs> hediye olsun. Kulaklıkta kanlara Fatiha'yı okuyoruz tabi. Biraz gaza basalım artık bu kadar çilenin sonunda ya. Mercedes var altımızda da. Biraz fazla hızlı gidiyoruz farkındayım ama yakışır yani. O kadar ızdırap çektikten sonra değil mi yani? Evet millet, bu yolun da hakkından geldik vallahi ya. Bu arada şöyle bir şey yapabilirsiniz yani, bildiğiniz böyle değişik böyle zorlu harita kesimleri varsa veya modları da varsa paylaşın abi, videosunu çekelim. Ben severim yani böyle zorlamayı. Gerçekten biraz zorlamak lazım sınırları. Öyle yok öyle abi dümdüz yolda yük taşıyayım. Öyle olmaz. Bu oyunun keyfi çıkmaz yani. Ve evet arkadaşlar, şimdi size kanıt olarak, kanıta da gerek yok gerçi videoyu izlediyseniz ama size kanıt olarak yolumuz sarıya boyandı. Görmüş olduğunuz gibi. Bu yolu abi geldik. Nasıl geldik? Orası ayrı bir dert tabi ama geldik mi geldik. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada sadece kendiniz beğenmekle kalmayın yani. Eşinize dostunuza kanalı önerin. Tekrar söylüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki kısımdan kanala abone olmayı unutmayın. Çıkmadan bir de beğeninizi bırakırsanız beni çok memnun edersiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.